Durum budur diyoruz ve bugünü konuşuyoruz. Restoran ve kafeler 49 gün kapalı kaldıktan sonra belirli saatler ve kurallarla açıldı. Yeni dönemi TÜRES Başkanı Ramazan Bingöl'le konuşacağız. Değerli konuğumuz sabah 7, akşam 21 arasında hizmet verecekler. Ramazan Bey merhaba.
Merhaba, hayırlı yayınlar.
Teşekkürler. Size de yaz dönemi yeni kurallar hayırlı olsun diyeyim ben. Bugün yoğunluk nedir? Yeni düzene nasıl alıştınız? Nasıl daha doğrusu hazırlandınız? Ve bugünkü yoğunluğu sorarak başlayayım. Pazar günleri kapalı, saat kısıtlaması devam ediyor. Yeni düzeni nasıl yorumluyorsunuz? Beklentilerinizi karşıladı mı?
Melda Hanım, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bugün bizim sektörümüz için bir bayram havası, bir mutluluk. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Çünkü bu açılma kararı bizim için çok önemli ve çok değerliydi. Hem maddi hem manevi açısından. Psikolojik ben biraz bir nebze olsun kendimize gelmeye başladık. Çarklarımız dönmeye başladı. Bu bizim için çok önemli. Çünkü kapalı olan mekanlarımız sıfır, hiçbir gelir yok. Psikolojik ben çöküntü içindeydi sektörümüz. 10 milyona yakın bir insan ve şimdi yavaş yavaş çark dönmeye başlayınca psikolojik ben de daha rahat ve daha iyi olduk. Ben şimdi sizin yayına çıkmadan önce biliyorsunuz biz TÜRES olarak aynı zamanda Türkiye'nin 30 ilinde de başkanlığımız var. Türkiye'nin bütün her yerinden bilgileri alıyorum. Bugün kendi dükkanım da dahil olmak üzere ciddi bir talep var ve çok mutluyuz. Şunu görmüş olduk. Müşterilerimiz bizi özlemiş, biz zaten onları özlemiştik. Şu anda gayet iyi.
Evet. Paket servise devam, belli bir saate kadar devam. Pazar gününe dair, daha doğrusu Haziran ayı bir anlamda bir test ayı gibi olacak. Vaka sayılarındaki duruma da bakılacak. Sonrasında Temmuz'a nasıl çıkılması planlanıyor? Bu süreç nasıl yönetilecek? Çünkü sınırlamalar, kısıtlamalar açık alanlarda da devam ediyor salgınla mücadele hususunda.
Evet. Melda Hanım, artık paket Türkiye'de bir gerçeği oldu. Daha önce hiç paket servisi yapmayan işletmeler de bu pandemi sürecinin, şöyle mecazi anlamda söylüyorum, bir hayırlı bir işi oldu. Artık tüm işletmeler paket yapmaya başladı. Tabii ben bu süreçte off the record olmak üzere birçok devlet yetkilimizle, karar vericiyle, kanun koyucularla ve bununla ilgili görüşmeler yaptık. Ve bu sürecin nasıl olacağı konusunda istişareler yaptık. Tabii bizim talebimiz saat 24 ve pazar gününde açık olması idi. Ama benim edindiğim izlenim ve görüşmeler dediğiniz gibi bir süre izlenecek ve eğer ki vaka sayıları düştüğü andan itibaren Belki de 15 gün sonra hem saat 24'e kadar çıkabilecek hem de pazar günü de açacağız. Bu biraz da bizim elimizde.
Evet, o zaman Temmuz'u beklemeden bir ara karar bile gelebilir, müjdeli haber gelebilir diyorsunuz.
Evet, bu anda bugün de yine bir ciddi görüşme yaptım sizden önce. Bu taleplerimizi ilettim tüm sektör adına. Çünkü biliyorsunuz Melda Hanım, biz sadece 2 milyon küsür çalışan, bize mal var, mal ve hizmet üreten Anadolu'nun ve Türkiye'nin birçok yerinde sadece lokantalara bize mal üreten yüz binlerce aile var, işletmeler var. Biz durdu mu bunlar da duruyor. Ortalama bir 10 milyon kişilik bir aileden bahsediyorum. Şimdi onlar da hareketlenmeye başladı ve bugün gayet de ben demin de söylediğim gibi aldığım veriler şu anda bütün restoran, lokanta açık olan yerler gayet güzel de iş yapıyor. Onun için bugün bizim için bir bayram havası.
Evet. Bakalım önümüzdeki dönem nasıl gelecek? TÜRES Başkanı Ramazan Bingöl bizimle birlikteydi. Teşekkürler diyoruz. Bu haberin ardından yorumları ve son durumu bizimle paylaştı. Devam ettiğimiz